Karekök Soru Bankası kitabından ÖSYM'nin çok sevdiği tarzda polinomları yazdırıp değer buldurma sorusu. Şimdi bu soruda aslında bize küçük ipuçları veriyor. Px polinomu üçüncü dereceden bir polinomdur diyor. P bir bir, P iki dört, P üç dokuz ve P sıfır eksi yirmi dört olduğuna göre P dört kaça eşittir? Şimdi üçüncü dereceden bir polinom olduğu için şu verilenlere göre polinomu yazalım. Px eşittir. Baş katsayısını bilmediğim için a dedim. X eksi bir, x eksi iki, x eksi üç artı. Şimdi bir yazdım bire eşit oldu. iki yazdım dörde eşit oldu. üç yazdım dokuza eşit oldu. Dikkat ederseniz içine yazdığım her sayının karesine eşit oldu. O zaman ben buraya x kare dersem bir yazdım bu taraf sıfır olur. X'in yerine bir yazarsam x kare bir olduğu için bire eşit oldu. iki yazdığımda a çarpı x eksi bir, x eksi ikiyi iki sıfır yaptığı için yine bu taraf sıfır olacak. ikinin karesinden dört gelecek. Polinomu bu şekilde oluşturduk. Şimdi bana verilen P sıfırın eksi yirmi dört oldu. Bunu sağlatmam lazım. X yerine sıfır yazdım. P sıfır eşittir eksi yirmi dört olacak. O zaman yazalım a çarpı sıfır eksi bir çarpı sıfır eksi iki çarpı sıfır eksi üç artı sıfırın karesi eşittir eksi yirmi dört olacak. A çarpı eksi bir, eksi iki, eksi üç, sıfırın karesi sıfır oldu zaten. Orayla bir işim yok. Eşittir eksi yirmi dört. Çarptığım zaman eksi altı a eşittir eksi yirmi dört ise a eşittir dört geldi. Polinomu yazarsam o zaman px eşittir dört çarpı x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç artı x kare. Sonra x gördüğümüz yere dört yazın diyor. O zaman P dört eşittir dört çarpı dört eksi bir çarpı dört eksi iki çarpı dört eksi üç artı dördün karesi. O da eşittir dört çarpı dörtten bir çıktı üç, dörtten iki çıktı iki, dörtten üç çıktı bir artı dördün karesi on altı. O da eşittir dört kere üç on iki, on iki çarpı iki yirmi dört, yirmi dört artı on altıdan sonucum kırk çıkar. Demek ki doğru cevabım kırkmış. Bakın ÖSYM bu tarz sorular sormayı çok seviyor. Mutlaka bunu değiştirerek karşımıza çıkabiliyor. Bu senede sınavda çıkabilme ihtimali yüksek olan bir soru tarzını daha geride bıraktık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.